Hoş geldiniz çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Evet, bahçeye sulamaya gidiyoruz.
Bahçeyi sulamaya geldiniz. Kolay gelsin. Hadi başlayın. Nasıl suluyorsunuz?
Gökay
Hangi fideleri sulayalım önce?
yanına kurbağa almış.
Kurbağayı da mı getirmiş?
Evet.
Bakayım. Bu oyuncak senin mi Gökay? Sen nereyi sulayacaksın?
Ama bu sürpriz yumurtadan bende çıktı.
Öyle mi? Siz sürpriz yumurtayı da çok seviyorsunuz sanırım.
Evet. Evet.
Gökaycığım, şuradaki domates fidelerini sular mısın anneciğim? Evet, onu sulayabilirsin.
Ben
Tamam, onu sulayabilirsin. Ama dibinden, tamam mı?
ne? Şunu.
Dibinden su dök, tamam mı? Çiçekleri düşmesin. Eyüp Mert de biberleri suluyor. Gördün mü Gökay? <laughs> Gökay domatesleri, Eyüp Mert biberleri suluyor. Bence aynı yeri sulasanız daha iyi.
Dur kurbağayı içine atayım mı?
Gökaycığım, atabilirsin. Gökay, Gökay bir şey söyleyeceğim sana.
Evet. Bir de soğanları soruyor.
Anneciğim, diğer domatesleri de sulayalım, tamam mı? O soğanları en son sulayalım, olur mu?
Oğlum.
Suyumuzu bitirmeyelim. Çocuklar sularını dolduruyorlar. Gökay da soğana su verdi. Anneciğim, önce domatesler ve biberler. Onlar çok susamışlar, sizden su bekliyorlar.
Domates mi?
Evet.
Domatesler.
Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Devam Gökay, hadi. Kaç tane suladın? Bir tane suladın. Diğerine de su vermen lazım. Hangisine, buna mı? Hadi ver.
Biz de şuradan şişeleri getiriyorduk.
Aa, çok güzel.
Bir de kurbağa el arabasının içinde zıplıyordu.
Aa, kurbağa oraya mı atlamış?
Evet. Ama gerçek. Ağzına kadar taştı.
Gökay, Gökay'cığım şuraya.
Ağzına kadar taştı.
Şuna verir misin suyu? Ama dikkat et, tamam mı? Fidelere sakın basma anneciğim.
Ağzına kadar taştı bu.
Neyi taştı? Su mu?
Bak su.
Bakayım.
Bak.
Aa, evet. Sen onu mu sulayacaksın? Sula anneciğim. Şimdi yer değiştirdiler. Eyüp Mert domatesi suluyor. Gökay da biberi. Bitti mi su? Hala var mı?
Var var.
Peki o su bu bahçeye yeter mi?
Yetmez.
Bence de yetmez. Tekrar su ilave etmemiz gerekir.
Şurada var.
Nereye suluyoruz?
Ha.
Gökay, sen biberi suluyorsun. Tamam anneciğim. Ama dibinden veriyoruz değil mi? Harikasın Eyüp Mert. Çok güzel.
Buradan su gidiyor mu?
Evet, gidiyor sular.
<laughs>
Şimdi buradan bu domatesler, biberler.
Gökay'ın kafasına bu şişe değdi.
Aa, yanlışlıkla olmuştur.
Ama minicik şöyle.
Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Acımadı.
Ne var orada Gökay?
Delik.
Aa, Gökay delik bulmuş. Ne deliği anneciğim o, karınca mı?
Aha.
Hangi böcek?
Yok, karınca deliği değil. Örümcek deliği.
Örümcek deliği mi? Olabilir.
Ben örümceği oraya dökeceğim suyu şimdi.
Hı hı.
Ondan sonra örümceği götüreceğim.
Oradan çıkamayacak değil mi? Hadi dökelim o zaman. Gökay da döksün.
Dağ gibi.
Evet, bence o su yeterli. Artık örümcek oradan çıkamaz. Şimdi siz bu bahçeyi suluyorsunuz ya, bu domatesle biberler çok güzel olur biliyor musunuz?
Bak şuradan
Çünkü sizin elinizdeydi Eyüp Mert, Gökay.
şöyle şöyle gelirken çıkarken şöyle düşer.
<laughs> Evet anneciğim. Hadi devam edelim. Bakın burada bir sürü domates sizden su bekliyor. Hepsi kuru. Aa, marullara su vermeye ne dersiniz? Hadi gelin biraz da marula, kavuna verelim. Gel. Hangisi kavun fidesi Eyüp Mert? Hangisi kavun fidesi? O boş ot, evet. Dikkat et Gökay, bak ayağının orada fide var, ona basma. Bak şurada, bak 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 bu. Buna basma, tamam mı anneciğim? Su ver ona. Bak bir daha var Eyüp Mert burada. Bak buna da ver.
Wow.
Evet, karınca var. O karıncalar da su içer mi acaba?
İçeri içeri.
Gökay, karıncalar susamış mıdır sence?
Bak.
Ne oldu?
Bak.
İçti mi?
Bak şuraya su koyayım, su içsinler.
Nasıl içti suyu karınca?
Şuraya.
Tamam, olur. Bak Eyüp Mert döküyor. Karıncalar susuz kalmasın. Ne o? Kurbağa. O kurbağa Eyüp Mert'in oyuncağıymış aslında ama birlikte oynuyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Çünkü paylaşmak çok güzel değil mi? Gökay, marulları sulayabilirsin anneciğim. O kavun. Evet, kavunu sulayabilirsin. O da marul. Aferin Eyüp Mert.
Az dökeceğim.
Anneciğim yavaş.
Az dökeceğim çünkü.
Onlara değil, onlar boş ot anneciğim. Oraya dökmeyeceğiz. <laughs> Gel. Gel. Şurada kavun var bak, kavuna dökelim.
Bak çünkü ben babanım.
Gel. Aa, suyun bitmiş ama. Hı hı. Evet. Suyun bitmiş Gökay. Hadi o zaman.
Şurası ıslanmış.
Tamam. Biz üstümüzü değiştirelim. Sonra sulamaya devam edelim. Olur mu çocuklar? Bay bay yapalım mı birlikte?
Bye bye.
Elinize sağlık. Bay bay.